Taraflı haberciliğin doğru adresi, sessiz yığınların sesi, gündem arsızı, teknoloji, oyun, popüler kültür avcısı haber programı Haber Uzayı başlıyor. 2021'de duyurulmasından bu yana The Day Before'a büyük bir ilgi var. Biraz DayZ, biraz Division esintileri taşıyan zombi avlamalı hayatta kalma oyunu yayınlanan oynanış videolarıyla birlikte büyük bir heyecan yaratmayı başarmıştı. Hatta oyuncular The Day Before'u öyle sevdi ki oyun Steam'de en çok istek listesine atılan oyunlar sıralamasında birinci sıraya yükseldi. Geride bıraktığımız Haziran ayında çıkması beklenen oyun ani bir kararla 2023 yılına ertelenmiş. Oyunun grafik motoru Unreal Engine 4'ten Unreal Engine 5'e upgrade eylenmişti. Geliştirici ekip Fntastic'ten gelen son haberlerse bu adı sanı duyulmamış firma hakkında bir takım soru işaretlerinin oluşmasına neden oldu. Gelen haberlere göre Fntastic The Day Before'u geliştirmek için gönüllü geliştiricilerle çalışıyormuş. Fntastic'te oyunun yapımında çalışacak olan yarı ve tam zamanlı geliştiriciler ne asgari ücret, ne yol, ne de sigorta alabilecek. Ne yani babasının hayrına mı çalışacak bu adamlar dediğinizi duyar gibiyim ama Fntastic gelebilecek tepkileri düşünmüş olacak ki bu gönüllü geliştiricilere maaş yerine oyun kodu vermeyi uygun görmüş. Evet, yani firmada çalışmaya başlıyorsunuz, oyunu geliştiriyorsunuz ve karşılığında size geliştirdiğiniz oyunu veriyorlar. Vallahi dahice bir çözüm. Zaten Türkiye'de biz de hemen hemen benzer şartlarda çalışıyoruz. Yol artı yemek artı çokomik şeklindeki tekliflere bile evet dendiği için gelin ya Türkiye'ye Fntastic reislerim. Burada hiç yabancılık çekmezsiniz. Electronic Arts yine Electronic Arts'lığını yaptı. Ne yaptı bradam? Yine umut vadeden bir firmayı satın alıp kürek oyunlar yaptırdıktan sonra içini boşaltıp geliştiricileri hayata küstürüp firmayı yok mu etti? Yoksa herkesin çok sevdiği bir seriyi herkesin nefret ettiği bir seriye dönüştürmek için içine mikro ödeme, bok püsür, içerik güncellemesi vesaire mi sokuşturdu? Yoksa yine bir spor oyununu amacı dışında dizayn edip içine bol miktarda kasino üyesi yerleştirerek milleti spor oyunu oynuyorum diye kafalayıp aslında kumar bağımlısı mı yaptı şeklinde bir takım sorular oluşmuştur kafanızda bradalarımız. Ama EA bu sefer bunların hiçbirini yapmadı. Bu sefer sadece bir tweet atarak yine tüm oyun severleri EA'den nefret etme ortak paydası altında birleştirmeyi başardı. İnternette bir süredir bir geyik var, bilenler biliyordur. Örnek vermek gerekirse ya 10 numara adam ama Survivor izliyor. 10 numara adam ama hala bradalara abone olmamış şeklinde özetleyebiliriz bu geyiği. Bu geyiğe katılmak isteyen Electronic Arts resmi Twitter hesabı geyiğe biraz affedersiniz Dahil olunca ortalık bir anda karıştı. EA resmi Twitter hesabından ahanda bu tweet atıldı. 10 numara adam ama sadece tek kişilik oyunlar oynamayı seviyor. Bir internet geyiğine dahil olayım derken adamlar daha da itici olmayı başararak single player oynayanları düşük insan olarak adlandırdı resmen. Tabii bu tweet altına acayip eğlenceli yorumlar yapıldı. Veteran oyun geliştiricisi Vince Zampella bu emoji ile "Ya siz ne yaptınız?" derken Tom Henderson 10 numara adamlar ama Battlefield 2042'nin dandik çıkışı için Halo'yu suçluyorlar dedi. Paul Tassi ise 10 numara konseptini anlamamanız çok normal diyerek ince gördü. God of War Reis Cory Barlog da "Single Player Games Forever" diyerek EA'yi eleştirdi. Ya gerçekten inanılmaz. Adamlar tek kişilik oyunu oynamayın, gelin multiplayer oyunu oynayın. Mikro ödeme yapın da biz de birkaç tane daha yat, rezidans falan alalım diyorlar resmen. He, oldu canım. Bu olayların hemen ardındansa ya tamam siz kazandınız, biz mağlubiyeti kabul ediyoruz ama single player oyun oynayanlar 11 numara adamlardır demek istemiştik diye yeni bir tweet daha attılar. Ya arkadaş tamam, millet olarak biz geri viteslere alışkınız da yani Batılılar yer mi bu ani dönüşü tam olarak bilemiyorum. Son günlerde bir God of War Ragnarok hezeyanıdır gidiyor arkadaş. God of War Ragnarok bekleyenler Twitter'a geri dönen Cory Barlog'u darlamaya devam ediyor. God of War Ragnarok ertelenebilir haberlerinin üzerine Cory Barlog'u soru bombardımanında tutan Ragnarokçular Barlog'u Twitter'a döndüğüne adeta pişman etti. Gelen ısrarlı sorular karşısında sonunda bir açıklama yapan Barlog ya bir durun, oyun ertelenmedi, biraz sabırlı olun. Sizin için oyun yapıyoruz, sizin sayenizde oyun yapıyoruz dedi ve boğazını kırdığımının oyunu 2022'de çıkacak demeye getirdi. Ha 2022'de olmadı, 2023'te çıkar yani bu oyun en kötü. O da olmadı, 2024 yani bir bakmışsın 2025 olmuş, oyun o zaman çıkar. Ya da ver elini 2026. Gözümüzdeki pırıltıyı görüyor musunuz siz ya? Bir uyuyacağız, uyanacağız, 6 ay geçmiş, keşke diyeceğiz ya yatsak kalksak da 6 ay geçse de. Yeni PlayStation 5 özel oyunlarıyla ilgili elimizde bir bilgi yok. Ancak PlayStation dizileriyle ilgili ufak tefek bazı bilgiler az önce Haber Uzayı haber merkezimize ulaştı. Gelen son bilgilere göre PlayStation dizilerinden biri olan Horizon dizisinin adı Horizon 2074 olabilir. Daha önce God of War ve Gran Turismo dizilerinin de yapılacağı ve bu dizilerin Amazon Prime'da yayınlanacağı açıklanmıştı. Last of Us dizisi içinse HBO tarafından artık yayın tarihi ve fragman bekleniyor. Horizon 2074 dizisi ise Netflix'te yayınlanacak. Diriliş Horizon dizisiyle ilgili ilk hikaye detayları ise şöyle. 2074 yılında geçecek olan dizide bu zaman diliminde insanlığın çöküşüyle birlikte yaşananları göreceğiz. Dizi bir ikinci zaman diliminde de geçecek. Bu ikinci zaman diliminde ise oyunlardaki zaman dilimine geçiş yapacak ve robot dinozorların hüküm sürdüğü post apokaliptik kıyamet sonrası dünyaya şahit olacakmışız. Şimdi düşündüğümde acaba Last of Us'la Horizon Zero Dawn evreni aynı evren olabilir mi? Yani önce insanlık bir zombi kıyameti yaşıyor, ardından İnsanların yerini makineler alıyor. Yani bilemedim, olabilir gibi. Days Gone'ın Syphon Filter evreninde geçmesi gibi bir şey olabilir aslında. Hatırlarsanız Syphon Filter'da Gabriel Logan'ı kontrol ediyor ve insanlığı tehdit eden Syphon Filter virüsünü engellemeye çalışıyorduk. Ancak Days Gone'da anlıyorduk ki Gabe Logan başarısız olmuş ve virüs dünyayı kıyamete sürüklemiş. Yani buna benzer bir şey Horizon evreni içinde uygulanabilir aslında. Bu tarz bağlantılar hoş oluyor, evrene derinlik getiriyor. Neyse, diziyi de merakla bekliyoruz. Ancak derinlik demişken dizinin Netflix'te yayınlanacağını da unutmamak lazım. Yani kesinlikle böyle şeyler olmayacaktır. Muhtemelen Aloy lezbiyen olur. Siyahi dinozor robotlar falan, bu tarz şeyler olabilir. Bakalım. PC tarafındaki çılgın potansiyeli gören Sony sadece PlayStation özel oyunlarını PC'ye getirmekle yetinmedi. Sony bilgisayarlar ve PlayStation 5'e de uyumlu yeni bir oyuncu ekipmanları markası olan InZone'u duyurdu. Sony oyuncu monitörü ve yeni kulaklık markası InZone'la daha geniş bir oyuncu kitlesine hitap etmeyi planlıyor. HDR özellikli yeni InZone M9 oyun monitörü 4K çözünürlük ve 144 Hz yenileme hızıyla dikkat çekiyor. Ayrıca InZone M3 oyun monitörü ise Full HD ve 240 Hz yenileme hızı sunuyor. Yeni monitörlerle birlikte 32 saat pil ömrüne sahip InZone H9 ve 40 saat pil ömrüne sahip InZone H7 olmak üzere iki yeni kablosuz kulaklık ve InZone H3 adlı bir kablolu kulaklık da duyuruldu. Sony'nin yeni PC ve PlayStation 5 oyuncu ekipmanları oldukça estetik görünüyor. Valla Sony belli ki topuyla tüfeğiyle donanım olarak da PC tarafına yüklenmeye devam edecek. Mantıklı, hatta geç bile kalınmış bir yatırım. Ya o değil de yine reklam gibi haber oldu ha. Hiç çaktırmadan reklam mı yaptım acaba? Dur hemen banka hesabıma bir bakayım yapmış mıyım diye. Bir saniye. Yapmamışım. Battlefield 2042'ye eline yüzüne bulaştan EA ve DICE yeni Battlefield oyunu için aylar önce harekete geçmişti. Ve bu sefer bakın valla bak bu sefer aynı hataları yapmayacağız demişlerdi. Bir iş ilanı DICE'ın yeni Battlefield oyunu ile ilgili planlarını gün yüzüne çıkardı. Bu iş ilanına göre yeni Battlefield'da bir hikaye modu olacak. Battlefield serisinin temel mekaniklerini ve hikaye anlatımını benimseyen en az 10 yıl tecrübeli büyük ekiplerle çalışmış bir kişi aranıyor. Ya gören de Battlefield 2042'nin en büyük eksiği hikaye modu sanır. Ya oyuna scoreboard bile 3 ay sonra geldi. Büyük sorun bug'lar ve yüklenmeyen haritalardı. Kimse Amerikan askerlerinin ne kadar da cesur ve harika olduklarını anlatan bir hikaye modunun eksikliğini hissetmemiştir herhalde. Bir Twitter kullanıcısı Bayonetta 3'ün resmi çıkış tarihini sızdırmış olabilir. 2017 Game Awards'ta duyurulan ilk fragmanı ise 2021'de gösterilen Bayonetta 3 uzun yıllardır Nintendo Switch için geliştiriliyor. Daha önce Nintendo odaklı çeşitli isabetli sızıntılar yapan Twitter kullanıcısı Sulux Hunter 2, Bayonetta 3'ün 28 Ekim 2022'de çıkacağını söyledi. Her yıl en az 3 tane Mario oyunu basan Nintendo, olay Mario dışında oyun çıkarmaya gelince çok cimri davranıyor nedense. Mario oynama konsoluna dönüşen Switch'te farklı oyunlar da görmek istiyoruz artık. Mesela bir Bannerlord. Neden olmasın?
Evet bradalarımız, oyunsuzluktan kırıldığımız bir Haziran ayını geride bıraktık. Şimdi oyunsuzluktan daha da kırılacağımız, alıp alıp oynamadığımız oyunlarla dolu Steam kütüphanemize sıkıca sarılacağımız ve önceden aldığımız oyunların değerini bileceğimiz Temmuz ayına giriş yapıyoruz. Oyun firmaları Temmuz ayını da komple pas geçmiş. Gelecek hafta sadece 3 adet oyun çıkıyor. Eleye eleye sadece 3 oyun seçebildim. Aslında çok oyun çıkıyor ama yani siz şu elediğim oyunları görünce elemediğim oyunları artık hesap edin. Buyurunuz. Temmuz ayını bir tenis oyunuyla açıyoruz. Avustralyalı geliştirici Torus Games'in geliştirdiği Matchpoint Tennis Championship 7 Temmuz'da PC, PlayStation 5, Xbox Series X, Xbox One ve Switch için yayınlanacak. Oyunda kariyer modunun yanı sıra çevrim içi eşli ve rekabetçi oyun modları da bulunuyor. Ne zamandır tenis oyunu oynamıyordum. Vallahi ilk günden Game Pass'e de geleceği için bir göz atarım. Evet, karşımızda yaz aylarını simgeleyen bir yapım var. Yaz ayları da Placid Plastic Duck Simulator kadar anlamsız ve bu oyun kadar boş. Oyunda bir plastik ördek oluyor ve havuzda böyle mal mal salınıyoruz. Evet, hiçbir şey yapmadan öylece duruyoruz. Ördek suyun tadını çıkarırken biz de ekrana bakıyoruz. Ya bu oyunu da öven yerli Let's Play'ci çıkar mı acaba? Arkadaşlar mükemmel bir oyun oynuyoruz. Bu oyunda ördek oluyoruz. Şahane bir oyun. Hesabıma yatan 50.000 TL övme parası gibi şahane bir oyun. Placid Plastic Duck Simulator PC için 6 Temmuz'da çıkacak. Uzak Doğu yine Uzak Doğuluğunu yapıyor ve bizleri yine tuhaf bir oyunla daha tanıştırıyor. Hentai'li yapımların ana vatanı Japonya'dan bir gariplik daha geliyor. Oyunumuzun adı Garage Bad Dream Adventure. Oyun aslında 1999 yılında yayınlanan macera oyunu Garage Bad Dream Adventure'ın remaster eylenmiş versiyonu. Oyun Japon sürrealist Tomomi Yuki Sakuba tarafından tasarlanmış ve yönetilmişti. Oyunda bir tuhaf robot vasıtasıyla karakterimizin kendi iç dünyasında dolaşıyor. Kendi bilincimizde gezintiye çıkıyoruz adeta. Korku elementleri de taşıyan yapım için bir değişik kafalar işte şeklinde bir tanımlama da yapabiliriz. Oyunun remaster versiyonunda çizimler elden geçirilmiş, yeni görevler ve farklı sonlar da eklenmiş oyuna. Değişik bir yapım 8 Temmuz'da PC'ye geliyor diyor ve hemen Los Angeles'a bağlanıyoruz. Rockstar İşhanı'nın yanından herkese merhabalar. Bu hafta GTA 6 cephesinden yine sizlere çok önemli bazı bilgilerimiz var. Şöyle ki bildiğiniz gibi sızdırmacı abimiz Tom Henderson kendisi aynı zamanda oyun dünyasında bir analist olarak ve içeriden aldığı, firmalardan aldığı bazı bilgileri bize sızdırmasıyla meşhur bir abimiz. Tom Henderson yine geçtiğimiz günlerde ilginç bir hem içeriden aldığı bilgilere dayanan hem de yaptığı analizlere dayanan bir çıkış tarihi tahmini yaptı ve şöyle dedi. Aslında Rockstar'ın GTA 6 için planladığı çıkış tarihi 2024 yılıymış Tom Henderson'a göre. Ancak pandeminin devreye girmesiyle bu birazcık sarkmış ve oyunun yapım süreci de Hafiften kaos olduğu için, çalkantılı bir süreç içinde olduğu için Rockstar oyunun yapım süreci de bu pandemi nedeniyle büyük bir sekteye uğramış ve 2024'ün sonları 2025'in başlarında oyunun çıkmasının büyük bir ihtimal olduğunu söylüyor Tom Henderson Reis. Evet, bakalım bu söylentiler ne kadar doğru olacak. Önümüzde şunun şurasında kaç yıl kaldı ki ya, 2023 sonra ver elini 2024, artık 50 yaşında oynarız. Evet, sözü şimdi merkeze bırakıyoruz. Bizim buradan aktaracaklarımız bu kadar.
İngiliz, Fransız, Japon, İtalyan, Çinli, Finli, Macar, Yunan, Eskimo, İspanyol, Alman. Bize katılın, bize katılın. Zenci, Rus, Amerikalı. Bize katılın, bize katılın. Sevgiye, barışa, mutluluğa, bir aydınlık dünyaya. Bize katılın, bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın.
Şerehlalni prashaki imenuje se jojin, jojin, spajin, močalem se pliži, jojin, spajin, kvesnisi se pliži, jojin, spajin.